Guardians of the Galaxy 3'ü izledikten sonra bir şeyde emin oldum. O da DC'nin yükselişi.
I'm vengeance.
Evet, soracak olanlar için Marvel filmiyle DC'nin yükselmesinin ne alakası var diyebilirsiniz. Bu adam, yani James Gunn. James Gunn 5 Ağustos 1966'da Amerika'da doğdu. Babası bir avukat ve annesi bir eğitimcidir. İki kardeşi vardır. James Gunn, St. Louis Üniversitesi'nde edebiyat okudu ve daha sonrasında Los Angeles'a taşındı. Burada ilk olarak Troma Entertainment şirketinde çalışmaya başladı ve Troma'nın 1989 yapımı Troma's Tromeo and Juliet filminde yer aldı. 1990'larda korku ve gerilim filmleri yazdı ve yönetti. 2000'lerde ise televizyon dizileri için senaryo yazmaya başladı. 2014 yılında Marvel Sinematik Evreni'nde yer alan Guardians of the Galaxy filminin yönetmenliğini üstlendi. Bu film ile birlikte James Gunn'ı Marvel safhalarında ilk defa gördük. Guardians of the Galaxy benim sinemada izlediğim ilk Marvel filmiydi. Filmin çekim açıları olsun, karakterlerin arka plandaki hikayeleri olsun beni çok etkilemişti. Bu yüzden bu filmi çok sevmiştim. Film büyük bir ticari başarı elde etti ve James Gunn Guardians of the Galaxy Vol. 2 filmini de yönetti. Ancak 2018 yılında eski tweetleri nedeniyle Disney tarafından Guardians of the Galaxy Vol. 3 filminin yönetmenliği görevinden alındı. Bu olayın ardından DC aha bu fırsat o fırsat diyerek James Gunn'ı kendi safhalarına çekti ve DC Comics evrenindeki The Suicide Squad filminin yönetmenliğini üstlendi. Film 2021 yılında DC Films'in başkan yardımcısı olarak atandı. James Gunn DC'nin başına geçtikten sonra tamamen rotasyona gidildi. Bunun yapılması gerekiyordu çünkü DC evreni karma karışıktı. Peki James Gunn ne yaptı? Ve ne yapıyor ya da ne yapacak? Tıpkı Marvel gibi fazlara ayrılan ve her bir karakteri sırasıyla solo filmlerini ya da dizileri barındıran bir evren inşa ediyorlar. Bunu en başından ve yeniden yapacakları için de Batman vs Superman, Justice League gibi yapımlar artık DC evreninin içinde sayılmayacaklar. O filmler artık Zack Snyder'ın yönettiği filmler olduğu için de DCU içerisinde artık yok. Hal böyleyken en baştan yaptıkları için de haklı olarak yeni oyuncu arayışlarına geçiliyor. Batman'inden Superman'ine, Green Lantern'inden diğer DC karakterlerine kadar çoğu karakterler için genç oyuncu kadroları ile birlikte tıpkı Marvel'daki gibi chapter chapter ilerleyen bir film serüveni bizleri bekliyor. Peki The Batman, Joker gibi filmlerde ne olacak? Onlar da mı artık geçersiz? Hayır, onlar Elseworlds adı altında DC sinematik evreninin dışında farklı bir evren olarak geçiyor. Böylelikle aynı yıllar içerisinde farklı oyunculardan aynı karakterlerin farklı hikayelerini izlemiş olacağız. Ve bu da mükemmel bir şey. Önümüzdeki The Flash filmi tüm evreni sıfırlayacak ve bizlere yeni Superman filmi, Superman Legacy, Batman ve Robin'i anlatan The Brave and the Bold, Green Lantern Corps, Supergirl gibi birçok filmde karşılayacaklar. James Gunn eski tweetlerinden dolayı Marvel ile anlaşmasının feshedilmesinden sonra bu durumu ile ilgili Marvel'dan resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak Disney'in CEO'su Bob ve Marvel'ın patronu Kevin Feige Gunn'ı desteklediklerini ifade etmişlerdi. Sadece onlar değil, Marvel projeleri için çalışan birçok oyuncu James Gunn'a karşı destek mesajlarını her yerden ilettiler.
James Gunn 2019'da Marvel ve Disney ile yeniden anlaşarak Guardians of the Galaxy Vol. 3 filminin yönetmenliğini üstlendi. Bu süreçte James Gunn'ın Disney ve Marvel ile yaptığı görüşmeler sonunda eski tweetlerindeki şakaların yanlış olduğunu, bunu kabul ettiğini ve özür dilediği bilinmektedir. James Gunn Guardians of the Galaxy Vol. 3 filminin yönetmenliğini tamamladı ve film mükemmeldi. Rocket Raccoon'un arka plan hikayesine çok güzel bir şekilde değinilmiş bir filmdi. Son Macera adı altında çıkan bu film bizlere Galaksinin koruyucularına güzel bir veda filmi oldu. Özellikle James Gunn'a değinmem gerekirse çekim açıları harikaydı. Eğer filmi izlediyseniz filmin son 25-30 dakikası izlediğim en iyi anlardı. Çünkü çekim açıları şahaneydi. Espriler dozundaydı ve gerçekten ciddi filmleri seven ben bile esprilere güldüm ve eğlendim. James Gunn harika bir iş çıkarmış ve bu filmden sonra anladım ki evet, James Gunn DC'yi çok güzel bir şekilde sırtlayacak. Sadece DC'yi değil, tüm süper kahraman filmleri sırtlayacak gibi duruyor. Bu sözlerimi kayıt altına alın çünkü 3-4 sene sonrasında bana hatırlatırsınız. James Gunn kariyeri boyunca birçok farklı projelerde yer almıştır ve önemli başarılar elde etmiştir. Ancak eski tweetleri nedeniyle yaşadığı olay kariyerin önemli bir dönüm noktası olmuştur ve şu an kendisi süper kahraman sinema evreninin en önemli ismidir.